Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ve Muğla Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği işbirliğiyle hazırlanan Muğla Şehitler Albümü, şehit aileleri ve gazilerin katılımıyla tanıtıldı. Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde düzenlenen tanıtım ve Şehitler Paneli anlamlı anlara sahne oldu. Tanıtıma, Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ev sahipliğinde Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gökçe ve Ortaca Belediye Başkanı Evren Tezcan, şehit yakınları ve gaziler katıldı. Etkinliğin ardından şehit aileleri ve gazilere iftar yemeği verildi.
Şehitlerimizin bizlere emaneti ailelerimize ve gazilerimize sahip çıkmak zorundayız. Şehitlerimizin ve gazilerimizin isimlerini sonsuza kadar, ebediyete kadar yaşatmak zorundayız. Bizden sonraki nesiller bu toprakların nasıl kazanıldığını, nasıl korunduğunu bilsinler. Ancak biz bunları eserleştirirsek, anıtlaştırırsak o zaman bilinir bunlar. Biz bugün bu topraklarda özgürce, bağımsızca yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehit ve gazilerinin omuzlarında ebediyete doğru yükseliyor.
Bütün şehitlerimizin özgeçmişlerini çıkararak elimizden geldiği kadar tespit ederek toparlamaya çalıştık. Bazı şehitlerimizin kimliklerine ulaşamadık, özgeçmişlerine ulaşamadık. Sağ olsun bu konuda belediye şehitlik birimi bize çok yardımcı oldu. Belediye başkanıma ayrıca teşekkür ederim. Böyle bir birim kurduğu için sağ olsunlar. Bizde olmayan şehit arkadaşların özgeçmişlerini tamamladılar, eksiklerini tamamladılar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Büyükşehir'in Şehit Aileleri Gaziler Birimi örnek oldu. Diğer iller de e, Muğla'mızı örnek alarak buna devam ediyorlar. Ahmet Aras Başkanımızın bizleri de buraya getirmesi çok güzel oldu. Ona çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Ortaca Belediye Başkanımız bizden desteklerini hiç esirgemediler. Kendilerine huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ahmet Aras Başkanım bu kataloğu hazırlattı, bu albümü hazırlattı. Büyükşehir belediyelerin kurmuş olduğu şehit aile birimlerinden çok mutluyuz. Sağ olsunlar, var olsunlar.